Aslında soruda gayet açık bir cümle var. Kamet nedir? Farz namazının başlandığının neyidir? İşaretidir. Yani ben sizlere sorsam, bize kulak veren herkes lütfen şöyle bir tahayyül etsin. Farz mı esastır? Yani cemaatla farz namazı kılmak mı esastır? Nafileyle meşgul olmak mı? Tabii ki farz kılmak.
Farz namazı.
Şimdi kamet ne demektir? Kamet artık farzın başlandığının neyidir? İşareti ve ilanıdır. Peki farzın başladığının ilanı yapılırken Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam neyin uyarısını yapıyor hadis-i şerifte? Farz başlıyor ha. Artık bundan sonra nafileyle meşgul olmayın diyor. Öyle olduğu için bizim yapmamız gereken şey nedir? Kamete icabet edip kısaca müezzinin o ikametine kulak verip nafileyi bırakıp ne yapmamız lazım? İmama, cemaate yetişmemiz lazım. Hatta daha da detay vereyim ben sizlere. Diyelim ki hangi namaz olsun? 4 rekatlık vakit yatsı ya. Şimdi birçok yerde yatsı namazı. Yatsı namazını kılma, sünnetini kılmak üzere başladık. Kamet getirilmeye başladı. 4 rekat kılmak için zorlamayalım kendimizi. Bir rekat kıldıysak ikinci rekatta kılıp selamlayıp bu işi bitirelim. 3 rekat kıldık, 4'ü tamamlayıp bitirelim. Yani çünkü ne yapmamız lazım? Oradaki müezzinin o ikametine kulak verip biraz önce. Şimdi hadisin detayında sanıyorum bir de ne var? Sabah namazı var.
Sabah namazı var hocam.
Birçok hadis-i şerifinde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sabah namazının sünnetinin önemli bir nafil olduğunu, en kuvvetli sünnet olduğunu, hatta farzlardan sonra nedir? Önemli bir nafile namaz olduğunu vurgusunu yapıyor. Onun için sahabe diyor ki, ya Resulallah sen sabah namazının sünnetini çok önemserdin. Bize bu konuda çok hassasiyetlerde kılmamızı tavsiye ederdin. Neden onu da mı ihmal edelim dediklerinde ne yapıyor? Onu da evet diyor. Onu da diyor. Fakat şunu da göz ardı etmeyelim. Sabah namazını genellikle biz ne yaparız? İşte tuval-ı mufassal diye ifade ettiğimiz çok uzun.
Uzun.
Çünkü en makbul namaz nedir biliyor musun? Kıyamı en uzun olan namazdır. Bu da sabah namazı bu kıyamı uzatacağımız namazlardan birisidir. Kıyamı uzatacağı için imam bunu biliriz. Yani ne yapacak? Kıyamda çok uzun sure okuyacak. Hatta belki daha henüz şeye gitmeden, rükuya gitmeden belki biz ne yapabiliriz? Asgari namazın işte sünnetin neydi? Fatihası, kısa suresi, işte rüku secdesini yaparak belki de henüz rükuya gitmeden biz ne yapabiliriz? Sünneti kılıp o rekatta ona yetişmemiz bile mümkün. Hatta ulema diyor ki, İslam fakihleri, eğer ikinci rekatta bile yetişsen sünneti ihmal etme diyor. Sabah namazının sünneti için söylüyorum. Başka bir şeyde, tabii bu biraz şey de olsa, yani üçüncü derece bir görüşte olsa, hatta ikinci rekatın, sabah namazının ikinci rekatının tahiyyatında bile olsan sabah namazının sünnetini ne yap diyor? Öncesinden kılmaya çalış. Niye sabah namazının sünnetine vurgu yapıyorum? Çünkü sabah namazının sünneti ne olmaz? Farzından sonra Kılınamayacağı için bu istisnai durumu da ne yapmak istiyorum?
Durum oldu.
Zaten sahabi de ne yapmış? Hassasiyetle sormuş. Ben de bu konuya dair ne yapmaya çalışıyorum? Hatırlatmaya çalışıyorum. Kısaca eğer sabah namazının sünnetini kılıp farza yetişebilecek bir durumda isek ne yaparız? Ne yaparız?
Direkt sünnet kılar.
Sabah namazının sünnetini kılarız. Evet.